Aksa Süper Lig on altıncı hafta karşılaşması Lefkoşa Atatürk Stadı. Çetinkaya Doğan Türk Birliği karşı karşıya geliyor. Evren Karademir karşılaşmanın hakemi, Arif Malek, Emirhan Yılmaz yardımcıları, Turgay Mis dördüncü hakem, Ömer Akan saha komiseri. Görüntülerimiz ilk devreden oyun durdu. Sonrasında Evren Karademir'in düdüğü, taç. Doğan Türk Birliği beyaz formayla oynuyor. İçeriye yerden vuruş. Kaleci topu kontrol etti o noktada. Ceza alan içerisi yine Mecdi. Elle oynama beklentisi, penaltı beklentisi, oyun devam etti. Çetinkaya atakları var bu dakikalarda. Uzak mesafe, son anda kafa vuruşu, savunma izin vermedi. Doğan Türk Birliği savunması. Atak devam edecek, yapılan hareket var. Faul. Serbest vuruş. Çetinkaya serbest vuruş kullanıyor. Yerde vuruş, top yandan dışarıda. Sonuç yok. İlk devre sona erdi. Gol yok ilk devrede. sıfır sıfır geçti. İkinci devreden görüntülerimiz Doğan Türk Birliği. Yusuf Kondoz'un müdahalesi var. İkinci sarı kırmızı kart. on altıncı dakikada ilk sarı kart ve dakika elli altı. Çetinkaya on kişi, serbest vuruş. Kafa, savunma, atak devam ediyor. Yerden vuruş. Son anda kaleci, dönen top. Yine içeriye orta, ters bir vuruş, top dışarıda. Net kurtarış Mehmet Özeralp'tan. Ceza alanı. Savunma çıkmaya çalışıyor Çetinkaya'da. Ardarda çalımlar sonrasında faul beklentisi, oyun devam etti. Mecdi, Mecdi yerde kaldı. Evren Karademir. Aldatmaya yönelik hareket, sarı kart Mecdi. Penaltı yok. Doğan Türk Birliği atakta, ceza alanı. Kenan Oshan, Kenan şık hareketler, yine Kenan gol pozisyonu. Kenan vurdu ve gol. Kenan Oshan dakika yetmiş, Doğan Türk Birliği bir sıfır önde. Kenan Oshan, Erhun Öztümer'le paslaşması ve gol bir sıfır. Çetinkaya eşitliği yakalamak istiyor. Yerde kalan oyuncular var. Sonrasında yapılan hareket Fidelis. İkinci sarı ve kırmızı kart. yirmi beşte görmüştü ilk sarıyı. yetmiş beşinci dakika Çetinkaya dokuz kişi kaldı. Fidelis. Yeni transfer kırmızı kart gördü. Ceza alanı. Zorluyor pozisyonu Çetinkayalı futbolcular ama kaleci Dursun Cem Ateş'te kaldı top.
Ali Savaşan içeriye orta. Kaleci Mehmet Özeralp geçti boş. Kale ama savunma izin vermedi. Kale önünde Erhun Öztümer zorluyor. Direkt kaleye kaleci Mehmet Özeralp. Yine Doğan Türk Birliği atağı. Sert şut. Kaleci Mehmet Özeralp kontrol. bir sıfırlık skor, eşitliği yakalamak istiyor Çetinkaya. Top dışarıda. Sonuç yok. Son düdük, karşılaşma sona erdi. Çetinkaya sıfır, Doğan Türk Birliği bir. üç puan Doğan Türk Birliği'nin.